Dünyanın en çirkin kadını yarışmasında bir anne. Mary Ann Webster. yirminci yüzyılın başlangıç yılları. Dört çocuk annesi Mary sahnede. Diğer yarışmacıların arasındaydı. Kimi şişman, kimi bıyıklı, kimi de kısa boylu birçok kadın. Büyük ödül olan parayı alabilmek için dünyanın en çirkin kadını yarışmasına katılmıştı. Mary tedirginlikle etrafına bakıyordu. Salonu tıka basa dolduran seyirciler kahkahalarla sahnedeki kadınlara gülüyorlardı. Mary utandı. Mary başını öne eğdi. Tam kulise doğru bir adım atmıştı ki evdeki aç çocukları gözünün önüne geldi. Bu yarışmadan alacağı para çok önemliydi. Kocası öldükten sonra bozulan düzenini başka türlü yoluna koyamazdı. Bağırtılara ve kahkahalara rağmen sahnede beklemeye devam etti. Kendi kendine her şey çocuklarım için dedi. Yanındaki bıyıklı adam, anlamadım, bir şey mi dedin diye sordu. Mary, hiç dedi. Hiçbir şey demedim. Mary gözlerini kapattı ve eski haline düşündü. Hastalanmadan önce de güzel bir kadındı. Bakan bir daha dönüp bakardı. Ta ki yirmi dokuz yaşında Thomas Bean'la evlendikten ve dört çocuğu olduktan sonra başlayan migren, kas ve eklem ağrılarına kadar. Doktorlar önce neler olduğunu anlayamamıştı. Sonra hastalığın akromegali olduğu anlaşıldı. Bu hastalık Mary'nin yüz şeklini değiştirmiş, kadın tanınmayacak hale gelmişti. Ne yazık ki Mary hastalığıyla boğuşurken bir gün kocası ansızın ölüvermiş ve Mary çocuklarıyla yalnız kalmıştı. Mary bunları düşünürken birden alkışları duyup gözlerini açtı. Evet, Mary dünyanın en çirkin kadını yarışmasının birincisi olmuştu. Mary ödülü aldığında gözlerinden bir çift yaş kalbine damladı. O artık çocukları için dünyanın en çirkin kadınıydı. Görünüşünden dolayı hiçbir işe alınmayan Mary o günden sonra sirklerde çalışmaya başladı. İnsanların dalga geçtiği, gülüp eğlendiği Mary bir anneydi. Kimse onun bu anne yanını görmedi.
Çünkü insanların eğlenmeye, birilerini küçümseyerek, hor görerek kendini yüceltmeye ihtiyaçları vardı. Fedakar anne Mary elli dokuz yaşında öldü ve son nefesini verene kadar sirklerde dünyanın en çirkin kadını unvanıyla çalıştı, çabaladı. Tek derdi çocuklarının kimseye muhtaç kalmamasıydı.